İddialıyım dedi. Sevda hazırsın.
İddialıyım. Hazırım.
Peki. Bugün Sevda'nın temizliğini göreceğiz. Hemen Sevda ile gidiyoruz. Tulumlarımızı giyip temizliğimize başlıyoruz. Hadi gel.
Hadi gidelim.
Sevda Alev, 21 yaşında, kasiyer. İstanbul'da yaşayan Sevda Hanım aslen Mardinli. Kendisini neşeli ve güler yüzlü biri olarak tanımlayan yarışmacımız sinirlendiği zamansa çok aksi olduğunu söylüyor.
Kadir Bey ya siz paket hazırlamayı bilmiyorsanız burada ne işiniz var ya? Yeter artık ya, zaten pakete geç gidiyorsunuz, geç geliyorsunuz. Bir de eksiksiz ürün hazırlıyorsunuz. Yeter artık ya. Yapmıyorsan da kapı orada.
Çatalı da kendin götürürsün.
Götürürüm canım benim. Geç.
Görüşürüz.
Alışveriş yapmayı ve para harcamayı seven Sevda Hanım, temizlik benim işimde büyük ödülü kazanırsa annesi adına hayır yapmak istiyor.
Kapıda keramet yok, açılmıyor. Evet.
Günaydın.
Günaydınlar, merhabalar.
Günaydın.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Sevda Hanım, ses tonunuz çok güzel.
Mardinliyim.
Ama dün şarkı söylemedi finalde.
Şarkı söylerim, ayıp edin ya. Sesim kötü olsa da söylerim yani.
Dün bir zorladık ama ah.
Şarkı söylemese de Sevda Hanım'ın ses tonunu çok beğeniyorum.
Ben de sizin ses tonunuza bu hayranım.
Teşekkür ederim. Yalnız merak ettim, siz neden böylesiniz?
Ben tekim.
Nasıl teksiniz?
Tekim derken?
Yani ben tek böyleyim.
Yani hayatta mı tek yoksa benden başka böyle yok.
Benden başka kimse yok yani. Bir tek ben varım.
Aa, bir dakika. Bu çok önemli. Bir dakika, biraz yaklaşalım. Bu tek olma meselesi nedir? Biraz açar mısınız?
Tabii Kadir, tek değil misin?
Benim tekliğim tescillendi de.
Kadir'in maharetleri belli zaten. Onu tüm Türkiye tanıyor. Ama sizin tek olacak ne özelliğiniz var?
Ben Sevda Alev, Mardinliyim.
Pardon, soyadınızı bir daha söyler misiniz?
Alev.
Bu sizin sahne isminiz mi?
Yo, kendi ismim, soy ismim.
Soy ismi, Allah senin canını almasın.
Sevda Hanım, biliyor musunuz, ben de Midyatlıyım.
O hemşeriyiz, ben de Midyatlıyım.
Heh, evet, evet, hadi bakalım.
Hadi biraz daha konuşalım, akraba çıkalım.
Yeni sezona Mardinli olarak girdi. Bakalım nereli olarak çıkacak.
Bekar mısın?
Hayır, evliyim.
O zaman işimize yaramaz.
Niye, ne oldu ki?
Kısmet bulurduk sana.
Sıcak oldu gene burası.
<laughs> Sen bekarsın, anladım.
Sıcak değil mi? Ben bekarım canım.
Sabah sabah konusunu açmak istemiyorum ama ben konuştum.
Neyi konuştunuz?
Sen gelmeden önce biz Sevda Hanım'la konuştuk. Kendisi bekar. Bak şimdi asıl konuya geliyorum.
Ha, ne geliyor şimdi?
Sevda Hanım'a nasıl erkeklerden hoşlanıyorsunuz diye sordum. Konu nereye geldi biliyor musun?
Nereye geldi?
Ben Kadir'le hayatta evlenmem. Çünkü öyle tiplerden hoşlanmıyorum dedi.
Ha, öyle bir şey olmuş.
Hayır, tip değil.
O...
Ortalığı çok karıştırıyor.
<laughs> Sen ona bakma.
Dış sese güvenme.
Durun ama ben daha anlatacaklarımı bitirmedim ki. Kadir, Sevda Hanım maço erkeklerden hoşlanıyormuş. Temizlik yapan erkeklerle falan işim olmaz. Öyle demediniz mi, anlatsanıza.
Evet.
Ne istiyorsun yani, ayaklarını uzatsın çay çorba mı istiyorsun?
Hayır ya, sen şimdi temizlik yapacaksın. Ben bir erkeğe Bez yakıştırmıyorum.
Ha, istemiyorsun.
İstemiyorum. Erkek dedim mi ağır başlı olması lazım.
Bizim Mardin taraflarında öyledir.
Peki ondan sonra ağlarsın. Belim koptu, artık eşim bir işe yardım etmiyor.
Ama hasta olsam yapsın
Bütün gün çocukla da uğraşıyorum, işten geliyor, önüne yemek bekliyor.
ama seninki de gelecek, gezecek, sen evi temizleyeceksin.
Niye geziyormuş?
Gezecek.
Kız ben salak mıyım o gezecekti, ben oturup evin işini yapacağım.
Sevda Hanım maço birini istiyor.
Maç istiyorum.
Var mı bari?
Yok.
Yok. Nasıl bir istek ya Rabbi ya Resulallah.
Kadir Allah aşkına gelip şu masaya bir vursana. Şuraya bir vur da görelim bakalım senden maço olur mu? Bakın görün işte Kadir'i. Örtü kirli diye vuramıyor da örtüyü kıvırıyor. Böyle maço mu olur?
Hay köpek maması şey, kedi maması var.
Biz de tutmuş Kadir maço olabilir mi acaba diyoruz.
Hadi göster kendini.
Bir şey diyeceğim, sen zaten benden yapamazsın. Ben her su içtiğimde buzdolabının içine bir tur dönüp çıkıyorum.
Yapamam zaten. İşte benim de...
Yani.
Kadir, sen zaten o örtüyü kıvırdığın anda bize maço olamayacağını gösterdin.
Temizlik sevdadan daha önemli benim için.
Seninki temizlik sevdası galiba.
Temizlik sevdası benimkisi. Neyse Sevdacığım, inşallah gönlüne göre birini bulursun da bulamazsın.
Yok bulamam. <laughs> Evde kaldım.
Yo var aslında, çok var ortalıkta.
Yo ben bulamıyorum.
Bence iş yapanı zor bulursun. Öylesi çok. Ayağına hazır isteyen ara ki bulasın. Kaynıyor.
Tamam artık şimdi biraz ev gezelim. Bu konuya daha sonra devam ederiz. Ben bu konuda Sevda Hanım'a katılıyorum.
İyi tamam, siz Sevda yelesini bulun.
Ağır başlı olması lazım ya.
Yeni sezonun ikinci gününde Sevda Hanım'ın temizleyeceği ev karşımızda. Evimizin salonu oldukça sade ve derli toplu. Ancak tüm eşyaların üzeri tozlarla kaplı. Duvardaki lekeler, halının içine işlemiş pislikler, rengi atmış marleyler ve silinmeyi bekleyen pencereler yarışmacımızın ilgisini bekliyor. Bakalım Sevda Hanım bu salon için neler söylüyor.
Bu salon mu burası?
Evet salon.
Böyle L biçimi.
Evet Kadirciğim, salonumuz L şeklinde. Oo, yine tişörtünü giymişsin içine. Aç önünü de görelim tişörtü.
Sevda bence dünkü salonda bir şey yok dediniz, burada da bir şey yok.
Burada da bir şey yok ya.
Güzel.
Yapılır.
Sevda burayı ilk bakışta tabii kolay görecek, basit görecek ama bizim ondan beklentilerimiz çok olduğu için bence o kadar hafife almasın.
Camlar güzel, doğramaları daha yeni. Bu kadar daha iyi bence.
Daha iyi ya. Daha iyi.
Televizyon çekyat altlarına bakalım hemen.
Bakalım tabii.
Bunları boşaltacak mıyız?
Ivır zıvır dolu. Bunları istersen çöp poşetine doldurup başka bir yere kaldırabilirsin.
Atarım.
Yok atamayız, ev sahibinin özel eşyaları.
Bence salonda çok bir şey yok. Genel olarak baktığımda birkaç duvar lekeleri var. Bir de dağınıklık var. Yani buradan kolay toparlayıp çıkacağına inanıyorum.
Kadir biliyor musun Sevda Hanım'ın iş yerinde
Buradan iş yerime selamlar.
İllallah diyen çalışanları varmış.
Ne iş yapıyorsun?
Çok konuşuyorum ben. Onlar da diyor ki yeter artık, bıktık senden.
Sevda çenenden bize illet geldi. Ne iş yeri ne üzerine?
Aynen öyle. Lokanta sektörü, döner kebap. Seni de bekliyorum Maltepe'de zaten.
Ha. Döner kebap bayılır.
Döner kebap.
Hele dönere bayılırım.
Da.
Bekliyorum döner kebap.
Zaten orada garsonlar koşturuyorlar, bir de senin çenenin üstüne.
Canım orada ben sana hizmet ederim, sıkıntı yok.
Ne yapıyorsun mesela çalışanlara?
Ha? Çalışanlarımı şimdi paketleri hazırlıyorlar, eksik hazırlıyorlar, çatal kış. <laughs> Buradan da selamlar.
Sevda Hanım, gerçekten önemli bir sorumluluk yüklenmiş sırtınıza. Düşünsenize bir yere paket gönderiyorsunuz ama çalışanınız çatal koymayı unutuyor. Ne olacak şimdi?
Vay, ele kol.
Ben de bağırıp çağırıyorum onu.
Hadi şu olayı Kadir'le bir canlandırın.
Mesela ben arıyorum seni. Sevda Hanım iyi günler. Az önce döner siparişi verdim ama yani plastik çatala mı kıymadınız acaba? Niye koymadınız?
Kurye arkadaşın atası, ben size hemen telafisini yapıp getireyim.
Peki o kurye arkadaş karşınıza geldiğinde ne yapıyorsunuz?
Sen paketi hazırlarken niye eksiksiz hazırlıyorsun?
Karşınızda Kadir var diye gülmeyin. O şu anda garson.
Normal kızıyormuş gibi ben garsonum.
Hadi bakalım şimdi yeniden başlıyoruz. Bu sefer gülmeyin.
Kadir Bey ya siz paket hazırlamayı bilmiyorsanız burada ne işiniz var ya? Yeter artık ya, zaten pakete geç gidiyorsunuz, geç geliyorsunuz, bir de eksiksiz ürün hazırlıyorsunuz. Yeter artık ya. İstemiyorsan, çalışmak istemiyorsan ben eksiksiz bir eleman istemiyorum. Düzgün işini yapacaksın. İster yap ister yapma. Yapmıyorsan da kapı orada.
Gördün mü nasıl sert bir patron?
Çatalı da kendin götürürsün. Ha?
Götürürüm canım benim. Geç.
Görüşürüz.
Gel Kadir gel. Senin gibi bir eleman bulamam ben.
Ne böyle bir çatal için dünyanın lafını söyledi.
Müşteri memnuniyeti her şeyden önemlidir Kadir.
Ama bazen müşteriler de çok gıcık oluyor. Sen o kadar garsonlarını üzme.
Ama gerçekten gıcık oluyor ya. Yok garson benim zaten. Hem garsonum hem kasiyerim.
E sen kimi azarlıyorsun?
Her şeyi yapıyorum.
Kuryeyi azarlıyorsun.
Kurye yazar <laughs> bir tek oraya gücüm yetiyor.
Gücünün yettiğine fırça atıyor.
Doğanın kanunu bu.
<laughs> Gücüm kime yetiyorsa.
<laughs> Güçlü zayıfı. Ama bir şey söyleyeceğim, bu kuryeler için de çok önemli bir şey. Yazık şeyi, malzemeyi yetiştireceğim diye hızlı hızlı basıyor motorcular.
Can güvenliği benim için her şey önemli. Yok benim için can güvenliği önemli.
Allah korusun. Yani döneriniz 2 dakika soğuk gelse ölmezsiniz sonuçta.
Evet buradan yani bazen geç oluyor, geliyorsunuz bağırıp çağırıyorsunuz. Motor orada siz döner yiyeceksiniz diye.
Çıkışta şimdi 4-5 motor kuryesi önümüzü kesecek diye korkuyorum.
Motorcu
Durun bir dakika Sevda Hanım, yanlış söylüyorsunuz. Eksiksiz değil, eksik diyeceksiniz.
eksik mi? Ya.
Eksik hazırladı.
Yıllarca boşuna kızmış çalışanlara.
<laughs> Ya hayır, yanlış söyledim.
Tamam, eksik hazırladığı için.
Sen de hep beni şey yapıyorsunlar.
Hemşerim.
Garibim Sevda'nın herkes üstüne geliyor. Mutfağa gidelim artık.
Evet ya.
Salonun rengi de yemin ediyorum.
Kadir, bırak sen de kızın kolunu, bak iyice yolunu şaşırdı.
Nereye gidelim?
Hadi hadi gidelim artık, gel.
Nereye gidelim?
Şu mutfağı bir görelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.